Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on yedi Haziran haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, bu arada bu hafta Kurban Bayramı haftası. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun sevgili izleyicilerim, sevgili dostlarım. Umarım sevdiklerinizle çok güzel bir hafta, bayram haftası geçirirsiniz. Değnek dokuzlusu, Aziz, para dokuzlusu, güneş kartı, değnek altılısı, kılıç şövalyesi, kupa yedilisi, para prensi, adalet ve değnek prensi. Bir de ekrandan gözüküyor mu diye kontrol etmek istiyorum. Evet. Artık niyetinizi aldıysanız sizler de umarım en doğru bilgiye ulaşırsınız değerli izleyicilerim. Evet, bu hafta on yedi Haziran haftanız biraz böyle yorgun, mücadeleci, yani mücadele etmekten yorgun bir halde e, başlamış gözüküyorsunuz. E, böyle sanki sizden yaşça büyük birinin yol göstermesiyle biraz rahatlayacağınız gözüküyor. O kadar yara almışsınız ki ya ilişkinizde mücadele vermişsiniz ya işinizde mücadele vermişsiniz. Ama bu mücadelenizi de hiç bırakmayacağınız gözüküyor. Biraz başarılarınız olabilir bu hafta. Biraz uzun kemikleriniz ağrıyabilir. Biraz dikkat edin. Anlaştık mı değerli izleyicilerim? O kadar çok düşünüyorsunuz ki düşünmekten böyle biraz başarılarınız çok fazla gözüküyor. Evet, e, yurt dışı bağlantılı bir ilişkiniz veya işiniz olabilir. Veya e, sizden yaşça büyük bir e, Bir statü sahibi biriyle, sizden yaşça büyük, olgun, bilir bir kişiyle konuşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor. Bu da sizin e, bu konuşmayla işlerinizin yoluna gireceği gözüküyor. Hani baba olabilir, patron olabilir, bir erkek figürü ama e, bir de tabii ki güçlü, kuvvetli, kudretli birinin size desteği gözüküyor. Size çözüm yolu bulacak, önünüzü aydınlatacak, hayatınızda bir rahatlık vereceği gözüküyor. Bu sayede büyük kazançlar elde edeceğiniz gözüküyor değerli izleyicilerim. Bir rahatlama gözüküyor sizde. En sonunda böyle neyle uğraşıyorsanız, ne için çaba veriyorsanız bir rahatlama gözüküyor. Muradınıza erdiğiniz bir durum olacak. İçinizdeki çocuğun mutlu olacağı veya da çocuklarınız için çabalıyorsanız çocuklarınızın mutlu olacağı gözüküyor. Ve e, bir konuya da bu bir şeyi başardıktan sonra daha sonra bir konuya çok öfkelisiniz. Birine çünkü had bildirmek istiyorsunuz. O kadar kızgınsınız, o kadar öfkelisiniz ki ben sana yapacağımı bilirim ama zamanı gelince göreceksin diye sanki biriyle e, böyle çok öfkelendiğiniz gözüküyor. Aslında o kişiye çok değer veriyorsunuz ama sizin kafanızı karıştırmış bazı konularda, bu yüzden çok kızıyorsunuz. Evet, sizin önünüze bir seçenek çıkacak. Birkaç tane seçenek çıkacak. Biri ya sizin e, ya size bir seçenek sunulacak ya siz bir seçenek sunacaksınız. Bir seçenekler var ama seçmeniz gereken, bunu sizin için hak ettiğiniz her neyse onu seçeceğiniz gözüküyor. Bir tane seçmek zorunda olduğunuz gözüküyor çünkü ben neyi hak ettiysem onu tercih edeceğim diyorsunuz. Bazılarınız için de bir ilahi adalet söz konusu. Eğer ki sizin için değerli bir konu hakkında bir adalet bekliyorsanız, hak ettiğim muameleyi görmek istiyorum diye bana yapılanın yapılmasını, yani benim yaşadıklarımı yaşamasını, çekmesini istiyorum diyorsanız o öyle bir olay yaşayacaksınız. Sanki size yaşatılanı yaşayacak birileri var ve bunu da göreceksiniz gözüküyor. Kiminiz için bir mahkemelik durumu var. Mahkemeyle ilgili konularınız varsa eğer ki oradan güzel bir haber alıp bir nefes alacağınız gözüküyor. Bir şeye canınız sıkılıyorsa bu mahkemeyle ilgili sizin haklı olduğunuz veya adaletin yerini bulduğu ve bir şeylerin tamamlandığı gözüküyor. Evet, bir de e, bu hafta böyle evli olduğunuz, hani evlilerle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Evli olduğunuz birisiyle böyle aranızda bir sorun varsa o sorunları sanki oturup sorunlarınızı masaya koyup ve o konuları halledeceğiniz gözüküyor. O konu neyse sizin için yoran, üzen, sıkan, boğan, artık bir şeyler sararıp solmuş gözüküyorsunuz. O konular sizi çok yormuş. O konularda o masaya yatırıp anlatıp bir çözüm yolu bulup bir şeylerinden e, gerçekçi, yani gerçekçi bir konuları ele alacağınız gözüküyor ve kafanız rahatlayacağı gözüküyor. O her ne konusuysa değerli izleyicilerim artık kafanızın rahatladığı gözüküyor.
Evet, bir de bilinçaltınıza bakmak istiyorum. Bazılarınız için bu hafta sanki bir de eğitim fırsatı var değerli izleyicilerim. Size bir fırsat sunabilir birileri. Eğitimle ilgili. Evet, size bir haber geliyor değerli izleyicilerim. Bakın iki oldu. Güzel havadisler yolda. Bakın güzel haberler var. Ee, aslında öyle güzel haberler alıyorsunuz ki birileri size sanki demiş ki haberi alırsan yani bu haber gelmez. Bir şeyler yapılmaz, olmayacak. Senin yapacağın şey gittiğin yol yol değil. Yapamazsın, edemezsin. O kadar canını sıkmışlar ki. Ee, bu haber geliyor ya, işte geldi, gördün mü diyorsun. Yani gözüne gözüne böyle gözüne gözüne sokuyorsun o gelen haberlerin nasıl geldiğini, nasıl yaptığını, hayatına nasıl aldığını göstereceğin gözüküyor burada. Ne haberiyse yani belki mahkemelik, belki davalık, belki evlilik, hani evlilik teklifi gelecek dediniz, gelmeyecek diyorlar. Ama ne geliyorsa geliyor size ve güzel bir şekilde o kişilere neler yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Yani o haberler sayesinde birilerine e, bir şeyleri ispatlıyorsunuz gibi gözüküyor. Evet, birine karşı ya da birine, bir duruma karşı o kadar bir kendinizi e, bağımlı ya da bağlı hissediyorsunuz ki o kişiden ayrılamam, o kişiyi de bırakamam, o kişiye e, bağlıyım, bağımlıyım, ben kopamıyorum o kişiden ya. O saplantı haline geldi, bir türlü o kişiyi düşünmeden yapamıyorum. Sanki o kişiye aitim, o kişi sanki beni bağlamış kendisine, ben o kişiyi düşünmekten başka düşünemiyorum başka bir şey dediğiniz bir bilinçaltınız var. Sürekli o kişiyi düşünüyor ama e, bunda da üzülüyorsunuz. Yani ben bu kişiyi, bu, bu olayı ya da bu kişiyi bu kadar düşünmek istemiyorum diyorsunuz. Biraz karşı duyuyorsunuz, hani karşı koyuyorsunuz gözüküyor. Hani karşı koyamasanız da artık karşı koymam gerekiyor dediğiniz bir durumunuz var. Çok üzülüyorsunuz çünkü bu duruma. Ama bu hafta bu bağımlılıktan kurtulduğunuz gözüküyor. Bağlı olduğunuz veya bağımlı olduğunuz koşullardan, durumlardan, düşüncelerden özgürleştiğiniz gözüküyor. Ama bir haber gelince oluyor tabii ki, biriyle haberleşiyorsunuz, irtibat kuruyorsunuz ve beklediğiniz haber geliyor. Değerli izleyicilerim, beklediğiniz haberler geliyor. Yolda sizi bekliyor. Ve bu haberle birlikte o kadar mutlu oluyorsunuz ki istediğiniz bütün her şeye kavuşacağınız gözüküyor. Bir şey, hayatınızda bir kazanç elde edeceksiniz. İlişki midir, iş midir bilmiyorum ama hayatınızın gidişatı o kadar güzel ki Ee, böyle içiniz kıpır kıpır, yerinizde duramıyorsunuz. Bu haberle böyle zıp zıp zıplıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama içinizin kıpır kıpır olduğu bir çocuk sevinciyle karşılayacaksınız. İçinizdeki çocuk o kadar mutlu oluyor ki bu haberin gelmesini çok uzun zaman beklemişsiniz ama ben bunu hak etmiştim. Bu haberi hak etmiştim, bu hayatı, bu yaşantıyı, yani bu beklediğiniz her neyse hak etmiştim diyorsunuz. Ama gerçekten de hak ediyorsunuz. Çünkü adil bir şekilde almanız gereken neyse adil bir şekilde alıyorsunuz. Hak ettiğiniz muameleyi gördüğünüz gözüküyor. Evet ve e, bu hayattan bu hafta beklediğiniz beklentiniz neyse değerli izleyicilerim, önünüze size sunulacak, tepsiyle sunulacak gibi sanki al seç ne istiyorsan karar ver, bu senindir denilecek bir şey yaşayacaksınız. Güzel bir olay sizi bekliyor. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Alta yorumlarınızı bekliyorum. Bu kadar güzel e, bir yorum yaptım. Esirgemeyin benden değerli izleyicilerim. Güzel bir şey yaşayacaksınız. Ateş üçlüsü, iş meslek kariyer kartlarınızda toprak ası. Hadi bir de seni alalım. Toprak uşağı. Şu da çıkmış, alalım mı? Ateş dörtlüsü çıkmış. Şimdi ben bunları bir düzenleyeyim. Hepsini siz de rahat rahat görüp okuyun. Kartlarımızı siz de rahatça görüp okuyun diye düzenledim. Bakayım. Evet, görebiliyorsunuz. Evet, ateş üçlüsü. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap diyor. Her şey harika görünüyor diyor. İşiniz ya da planlarınız tıkır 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 rayında işliyor. Değerli izleyicilerim, bolluk, bereket yağacak. Neyle uğraşıyorsanız planlarınız uzun vadeli yap diyor. Uzun vadeli olsun ki işleriniz tıkır tıkır yoluna girecek ve bolluk, bereket sizi bulacak diyor ve kocaman fırsatlarla geliyor. Ne yapıyorsanız kocaman fırsatlar. Değerli izleyicilerim, bakın bolluk diyor. Burada bolluğun akışı. Oluk oluk akıyor size değerli izleyicilerim. Bu hafta bir şeyler oluk oluk akıyor. Toprak asıyla bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar diyor. Bir imza, bir anlaşma fırsatı, böyle bir yatırım fırsatı, bir yatırımdan kazanç, toprak alma, satma, böyle bir işlemleriniz olacak ve size çok güzel getirisi olacak. Diyorum ya, bolluk oluk oluk akıyor size, bolluk bereket akıyor değerli izleyicilerim. Toprak uşağı ise e, finansal konularla ilgili iyi haberler diyor. Bakın finansal rahatlama var sizde değerli izleyicilerim. Böyle bolluk oluk oluk akıyor size maşallah diyelim. İyi haberler, finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Demek ki bu gelir sayesinde daha iyi bir şeyler yapmak, katmak istiyorsunuz. İşinize iş katmak, işinizi büyütmek, geliştirmek, belki güzel bir yatırım.
Yani bir şeylerle uğraştığınız gözüküyor. Siz hani kolaylıkla kazanınca daha da zorlanacağınız bir şeylere el atacağınız gözüküyor bu hafta. Ateş dörtlüsü mutluluk, huzur ve bolluk. Bakın yine bolluk. Hepsinde bolluk çıkıyor. Sizde bir bolluk var. Böyle akıyor bu hafta. Akıyorken doldurun, değerlendirin değerli izleyicilerim. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Artık neyle uğraşıyorsanız bir projeniz mi var, bir yatırım mı var? Yani hayalinizde, aklınızda bir şeyler mi var? Para getirisi olması için bir şeyler mi deniyorsunuz, bir şeyler mi yapıyorsunuz, bir yol mu buluyorsunuz? Ne yapıyorsanız buradaki yapacağınız planınız, projeniz başarıyla gerçekleşeceği gözüküyor ve bolluk, oluk, oluk akacak değerli izleyicilerim. Bu hafta akıyor size, akıyor, bereket akıyor, bolluk, bereket akıyor ve mutluluk sizi buluyor. O kadar mutlu olacaksınız ki hem de ailecek mutlu olacaksınız. Eğer eşiniz, evliliğiniz, aileniz, her kimse, hep yani kimlerle yaşıyorsanız ailecek mutlu olacağınız bir güzellik yakalayacaksınız bu hafta. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayesinden biri de sizlere öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum değerli izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizi de öperek sizi sevgiyle uğurluyorum ve harika bir Kurban Bayramı haftası diliyorum. Evet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgili balık burçları.